Daha çok beklersin. Gelmez arkadaş.
Gelir. Göreceksin bak. Gelecek.
Gelirmiş. Bir tanışmayla gelir mi ya? Bilmem ki demiş, geleceğim dememiş ki. Ha! Sen daha çok beklersin.
İşte bak, gelir demedim mi ben sana?
Ben gideyim ustacığım. Akşam vapurunda görüşürüz, eyvallah.
Çok affedersiniz, geciktim.
Rica ederim.
Buyurun ceketinizi, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hemen dönmezsiniz değil mi?
Bilmem ki.
Aklımı başımdan aldın, bırakmadın düşünce. Esir ettin her arzuna, gözlerime gülünce. Aklımı başımdan aldın, bırakmadın düşünce. Esir ettin her arzuna, gözlerime gülünce. Sevgi dolu bakışınla ben de bir dünya yarattım. Neden bir anlık hevesle benim dünyamı kararttın? Sevgi dolu bakışınla ben de bir dünya yarattım. Neden bir anlık hevesle benim dünyamı kararttın? Ölmekten ötesi var mı? Aşka boyun eğince günah sayılır mı bilmem. Ölesiye sevince ölmekten ötesi var mı? Aşka boyun eğince günah sayılır mı Ölesiye sevince. Sevgi dolu bakışınla ben de bir dünya yarattım. Neden bir anlık hevesle benim dünyamı kararttın? Sevgi dolu bakışınla ben de bir dünya yarattım. Neden bir anlık hevesle benim dünyamı kararttın? Benim dünyamı kararttın. Ah.